Bir tane çek, ikinci baya biraz bekliyor.
Biraz sonra. Tamam hemen hemen. Nasıl yapacağız?
Evet. Olmaz.
Canım benim, sen de
Çok tehlikeli adamsın abi ya.
Ama
Yüzü diyor bu ya.
Onun yüzü geldi abi.
Merhabalar cümleten.
Ja, dat was meer. Ik zag het. Ik was blij dat wij eerder waren.
Ja.
Het werd goed bekeken.
Ja.
Zijn wel problemen.
Evet, Sayın Başkonsolosum 90. yılda Cumhuriyetimize artan ilgi giderek devam ediyor. Rotterdam Başkonsolosluğu'nu da kutluyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Cumhuriyetimizin 90. yılını büyük bir heyecanla, büyük bir mutlulukla yine Hollanda'da, Rotterdam'da kutlamak nasip oldu. O yüzden çok mutluyum. Bu benim 3. Cumhuriyet Bayramım Hollanda'da. Giderek daha artan sayıda Hollanda'daki Türk toplumunun her kesimiyle kucaklaşıyoruz. Her kesiminden arkadaşlarımızla tanışıyoruz. Sivil toplum örgütleriyle, akademisyenlerle, sanatçılarla, iş adamlarıyla. Görüyorsunuz bu mutluluğumuza, bu heyecanımıza bütün arkadaşlarımız eşlik etmek için bu akşam geldiler. Sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmadılar bu güzel günde. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum basın mensubu arkadaşlarımıza. İnşallah bu nice 90 yıllara diyorum ben, Cumhuriyetimizi şanla şerefle hep birlikte yurt dışındaki Türk vatandaşlarımızla da beraber kutlamaya devam edeceğiz. İnşallah Türk toplumu kendisine daha artan güveniyle, Türkiye'nin de giderek büyüyen, giderek gelişen istikrarlı ekonomisi, gelişen, büyüyen Türkiye'nin yurt dışına olan bu olumlu tesiri buradaki vatandaşlarımızı da çok güzel bir şekilde etkiliyor. Onların kendine olan güvenlerini arttırıyor. Biz bunu her gün burada yaşıyoruz, görüyoruz. İşte Cumhuriyet'in nimeti bunlar, Cumhuriyet'in fazileti bunlar, Cumhuriyet'in anlamı bunlar. Gerçekten hepimiz gururla bu bayramı kutluyoruz. Yeni nesillere de bu heyecanı aktarıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyorum ben.
Özellikle Sayın Başkonsolosum, yani Asya ile Avrupa'ya bağlaştıran bu tünelin açılması Hollanda'da basında da geniş yer buldu. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İşte Türkiye'deki bu gelişmeleri bütün dünya, Avrupa hayranlıkla, gıptayla, biraz da kıskançlıkla izliyor. Artık Türkiye'nin Avrupa'ya ait olmadığını söyleyenler bakalım ne bahane bulacaklar. Türkiye Avrupa'ya kökünden bağlı, artık demir yoluyla, karayoluyla, her şeyle bağlı ama esas insanıyla bağlı. Buradaki milyonlarca Türk insanı hem kendi kültürünü, Türkiye ile olan gönül bağını devam ettiriyor ama aynı zamanda yaşadığı ülkeyi benimsemiş, orayı vatan yapmış bir şekilde buraya da katkıda bulunuyor. İşte esas Türkiye'nin Avrupa'ya ait olduğu bu şekilde görülüyor. Buradaki Türk insanının buranın taşına, toprağına, refahına katkısıyla görünüyor. O yüzden Marmaray'ın açılışının da bu güzel güne denk getirilmesi çok anlamlı.
400. yılın kutlamalarının özellikle bu boyutuyla değerlendirdiğimizde güzel bir yıl geride kaldı. Önümüzde de 50. yıl var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, 400. yılı hep beraber sizler de çok yakından şahit oldunuz. Çok büyük etkinliklerle özellikle de Hollanda'da yerele yayılan, yani toplumumuzun bütün yaşadıkları şehirlerde, semtlerde, oradaki yerel yönetimlerle işbirliği halinde, büyük bir ahenk halinde kutladıklarına şahit olduk. Ve bu 400. yıl Türkiye ile olan, Türkiye'ye yönelik ilginin artmasına ve aynı zamanda da o farkındalığın yaratılmasına sebep oldu. Bunu sağladı. Şimdi artık Hollanda'daki insanlar diyelim, ya Hollandalılar, buranın orijinal Hollandalıları diyelim, artık Türkiye ve Türk insanı hakkında daha farklı, daha fazla bir bilgi ve bilinç sahibiler. İşte 50. yılda tam 400. yılın hemen 2 sene arkasından denk gelmesi bence o da güzel bir tesadüf. Artık buradaki Türk insanı bu vesileyle 400. yılda yaratılan bu dinamizmin, bu heyecanın, bu etkinlikler silsilesinin bir devamı olarak bunu bence sürdürmesi lazım. Ama belki hani yorgunluk yaratmayacak şekilde. Çünkü hani bir laf var ya, ya bu Türkler de çok oluyorlar diye. Evet, belki çok oluyoruz ama bu şeyi devam ettirmemiz lazım. Daha böyle spesifik, daha odaklanmış etkinliklerle bu farkındalığı, buradaki mevcudiyetimizin bu topluma ve bu ülkeye faydalı olduğunu, nasıl katkıda bulunduğunu anlatmak için bu fırsatları bizim kullanmamız lazım. İnşallah 50. yılda da ben eminim buradaki bütün örgütlerimiz, sivil toplum, iş adamları, akademisyenler, basınımız hep birlikte bu tarz, belki 400. yıl gibi dediğim gibi çok yoğundu 400. yıl, daha odaklanmış, daha ses getirecek, belki daha buradaki vatandaşımızın katkısını ortaya koyacak, belki bilimsel çalışmalarla, konferanslarla veya işte şenliklerle bunu inşallah hep birlikte yine kutlayacağız.
Özellikle Hollanda'daki insanlarımıza, gençlerimize katılımda etkin olmanızı söylüyorsunuz gittiğiniz toplantılarda.
Evet.
Ve önümüzdeki dönemde aynı zamanda yerel seçimler var.
Evet, evet.
Bu konuda bir çağrınız olur mu Sayın Başbakan?
Evet, tabii en son genel seçimlerde de gördük ki Hollanda Türk toplumu giderek artan şekilde siyasete ilgi duyuyor. Ancak en son Almanya'da yapılan seçimlerde Almanya'daki vatandaşlarımız bu konuda daha etkin, daha faal olduklarını gördük. Artık Hollanda'daki vatandaşlarımızın da geride kalmaması lazım. En az %50'nin üzerine %60'lara, 70'lere çıkarmamız lazım katılımı. Çünkü yerel genel yönetimde olduğu kadar yerel yönetimde de temsil çok önemli. Özellikle Hollanda'da biliyorsunuz yerel idarelerin çok büyük yetkileri var. O yüzden oradaki temsiliyetimiz bizim için çok önemli. Gençlerimize bu açıdan çok büyük rol düşüyor. Onların ön almaları gerekiyor. Artık burada söz sahibi olduklarını, burayı kendilerinin biraz önce söylediğim gibi vatan olarak benimsediklerini artık göstermeleri gerekiyor.
Ama güzel gelişmeler de oluyor biliyorsunuz. En son İşçi Partisi'nde yapılan seçimlerde Sayın Hamit Karakuş İşçi Partisi'nin Rotterdam'daki liderliğini kazandı %60 oyla. İşte bu tarz gelişmelerin inşallah giderek artan şekilde devam etmesini bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.